Aydın'ın önemli tarım ürünlerinin başında gelen zeytin üreticisi son günlerde sofralık zeytin fiyatının düşürülmesinden dolayı dertli. Tane boyutuna göre on sekiz liradan başlayan ve en düşük boyutu sekiz lira olan alım fiyatı iki kez düşürüldüğü ifade edildi. İklim şartlarından dolayı tane boyutu istenilen ölçüde olmayan zeytinin ortalama alım fiyatının on liranın altında kaldığı belirtildi. Efeler'de hem üreticilik hem de toptan zeytin alım satım işi yapan Nahit Yetim şunları söyledi.
Ee, şimdi bütün girdi maliyetleri yükseldiği halde işte zeytin fiyatları e, neredeyse geçen senenin aynı fiyatlarına gelmeye başladı. İlk başlarda açıklanan fiyatlar iyiydi. Ne kadar yine tatmin edici olmasaydı e, üretici kurtarıyordu. Ama e, son bir haftadan beri e, ardı ardına birkaç sefer fiyat düştü. E, şu anda zeytin fiyatları oldukça düşük sayılır. E, benim tavsiyem köylü zeytinleri toplasa bile kendi havuzlarını atma imkanı olanlar atması, depolaması gerekiyor. E, zaten Aydın e, merkez ve e, bizim bulunduğumuz bölge Memecik zeytinleri yağ zeytini olarak geçiyor. Yağ bırakılması e, daha rentable olur diye olarak diye düşünüyorum. Allah ortalama fiyat on liranın altına geldi yani. Zeytin de hava şartlarından dolayı küçük olunca e, sekiz dokuz buçuk arasında on liraya gören zeytin çok az yani benim bölgemde. E, bu da köylüyü oldukça mutsuz yapıyor yani. E, sebebi tabii e, global olarak ekonomik kriz var. E, maddi problemler oldukça üst safhada. E, tabii fabrikacılarda e, nakit problemi oluşuyor. E, onlar da kendilerini düşmek zorunda. Burada hükümete ayrı konu düşüyor, çiftçiye ayrı görev düşüyor, e, ihracatçıya ayrı bir görev düşüyor. Herkes elinin altına taşını koyup e, riski paylaşmamız gerekiyor. Yani on iki on üç liralarda olsa kurtarırdı. Ama on liranın altına düşünce ciddi yani sıkıntı oluyor. E, ilk açıklanan rakam e, elek fiyatlarına göre başlarsak on sekiz, on altı, on dört, on iki, sekiz lira bandındaydı. E, son üç günden beri bir fiyat açıklandı. O da on altıdan yediye kadar, altıya kadar düşüyor. E, bu da gerçekten hani ortalama olarak fiyat on liranın altına geliyor. Bu sene e, bereketli bir yıl. Yani oldukça zeytin e, çok e, görünüyor. E, fiyatlar böyle olunca e, yağa yönelmemiz kaçınılmaz olacak diye düşünüyorum. Köylü zaten artık bir on gün sonra zeytin yağlandığında fabrikaya dönerse bu e, eleklere zor zeytin gider diye düşünüyorum.
Rüzgarda sallanıyor.